Azdahak İskender Pala Kitap Özeti. Merhaba, Kitaplardan Hayata kanalına hoş geldiniz. Bugün İskender Pala'nın mitolojiyle tarihi harmanladığı çarpıcı romanı Azdahak'ı konuşacağız. Bu kitap, kadim Pers mitolojisinden esinlenen bir hikaye sunuyor ve okurları iyi ile kötünün savaşına götürüyor. Hadi başlayalım. Azdahak, mitolojik bir figür olan Zahhak'ın hikayesini merkeze alır. Zahhak, güç tutkusu yüzünden şeytani bir kral haline gelir. Şeytanla yaptığı anlaşma sonucu sırtında iki yılan çıkar ve bu yılanları beslemek için her gün iki genç insanın beynine ihtiyaç duyar. Halkı bu korkunç kralın zulmü altında ezilir, açlık ve korkuyla yaşar. Ancak bu zulme karşı bir kahraman ortaya çıkar. Kaveh adında cesur bir demirci. Zahhak'ın zalim düzenine baş kaldıran Kaveh, halkı arkasına alarak büyük bir isyan başlatır. Onun mücadelesi sadece Zahhak'a karşı değil, aynı zamanda halkın özgürlük ve umut arayışının da bir simgesidir. Kaveh'in direnişi, mitolojide halkın karanlıktan aydınlığa geçişini temsil eder. Kitap boyunca Zahhak'ın zalimliği ve Kaveh'in cesareti okurlara bir efsaneden çok daha fazlasını anlatır. İskender Pala bu hikayeyle aslında insan doğasındaki iyilik ve kötülük savaşını gözler önüne serer. Güç tutkusu, adalet arayışı ve özgürlük mücadelesi romanın ana temalarıdır. Azdahak sadece bir mitolojik hikaye değil, aynı zamanda günümüze de ışık tutan, insanlık tarihinin evrensel konularını ele alan bir roman. Eğer mitolojiye, tarihsel olaylara ve derin anlam taşıyan hikayelere meraklıysanız bu kitabı mutlaka okumalısınız. Videomuza ilham veren bu efsane hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kitap özeti ve hikaye için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.